Değerli izleyiciler, öncelikle teşekkürümüzü yapalım, sonra başlayalım. Muhteşem bir fuar. Ben gezdim ekip arkadaşlarımla beraber. Girdiğiniz zaman çıkamıyorsunuz. Öylesine güzel araçlar var. Elazığ OtoShow 25, 2025 Elazığ Belediyesi'ne, Sayın Şahin Şerifoğulları'na, Sayın Murat Malkan'a, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hazırsanız sizi büyülü bir dünyaya götürüyoruz. Değerli izleyiciler, bu fuar alanına girdiğiniz zaman çıkmanız çok da kolay olmayacak. Muhteşem bir fuar yapmış Elazığ Belediyesi'ne emeği geçen herkese, Sayın Murat Malkan'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten büyülü bir dünyadayız gibi hissediyoruz ve bu büyülü dünyayı sizlere aktaracağız. İlk olarak Toyota Elpa Plaza bünyesindeki BYD araçların bulunduğu standtayız. Burada hemen uzun yıllardır, Ömer Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Uzun yıllardır bu sektörün duayenlerinden biri olan Ömer abimizle beraberiz.
Estağfurullah.
Fuar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun tüm Elazığ için.
Evet.
Yani ikincisi düzenleniyor belediye tarafından. Geçen yıldakinin üstüne koyularak da ilerlenmiş, eksikler de tamamlanmış. Daha güzel oldu, daha şık oldu.
Kaç araçla buradayız?
Yani burada şu anda toplamda 12 araçla biz Toyota, evet, MG ve BYD markasıyla Elpa Grup olarak buradayız.
12 araç. Toyota var, Toyota var, MG var, BYD var. Elpa Grup olarak buradayız. Abi BYD'leri biraz bize anlatır mısın?
Tabii ben ilk önce bir BYD hakkında genel bir bilgi vereyim. Bir Çin markası ama dünyanın en büyük elektrikli araç ve batarya, tabii elektrikli, %100 elektrikli aracımızdır.
Elektrikli mi bu araç? Aracımızı görelim.
En büyük batarya üreticisi ve elektrikli otomobil üreticisidir. Ayrıca plug-in hibrit dediğimiz modellerimizin de şu anda satışını Türkiye'de yapıyoruz. Bu standta görebileceğiniz şu anda 5 aracımız mevcut. Ortada duran
Şimdi bu iki araç aynı mı abi?
farklı araçlar. E segmentte, en premium donanımda olan tabii verebiliyoruz.
Fiyat verebiliyor muyuz abi? Nedir mesela bu? Aracı görelim arkadaşlar.
Şu anda Han modelimiz bu aracımız.
Nedir bu aracın fiyatı?
E segment sedan bir araçtır.
Evet.
4 çeker.
517 beygir gücünde 700 Newton torka sahip bu aracımız. 0-100'ü 3.9 saniye. Yani çok kuvvetli olan bir aracımız ve full donanım. Yani daha bir premium araç olduğundan dolayı 4 koltuk ısıtma, işte soğutma, iç dikiz aynası karartmadan, işte direksiyon ısıtmadan, koltuk hafızalarından, arkadan bütün fonksiyonları kullanabileceğiniz tablet ekranlardan tutun da her şeyi mevcut bu aracımızın. Şu anda kampanyanın normal satış fiyatlarımız 4585 lira mesela şu anda anahtar teslim fiyatımız.
Fiyatımıza bakalım. Anlattığım özelliklere göre fiyat çok makul.
Çok makul. Yani E-segmentteki bir premium araçların bilindik başka markalardaki fiyatlarına göre bakarsanız hemen hemen yarı yarıya fiyatlarına sahip bu aracı kavuşabilmek adına.
Çok makul bir fiyat. Satış da yapıyoruz değil mi abi fuarda?
Tabii ki satışta yapıyoruz. Artı olarak şöyle bir fuara gelen, fuarda Han modelimizi almak isteyen müşterilerimize de özel nakit indirim kampanyası da uygulayacağız.
Nakit indirim kampanyamız da var.
Evet.
Evet.
Yani fütüristik bir tasarıma da sahip aynı zamanda. Yani BYD'nin ortak dili olan işte o ortadaki tablet mesela. Hem yatay hem de dikey kullanılabilme özelliğine sahip. Yani orada evet, buna göre
Çok da lüks bir deneyebilir miyim Ömer abi?
yani burada tabii ki mesela şurada 360 kamera sistemi şununla mesela direkt açabildik. Şunu bastığımız zaman tableti isterseniz yan haliyle kullanılabiliyor.
Tablet dönüyor.
Hani koltuğunuzda ısıtma, soğutma, artı olarak hafıza sistemleri.
Abi eksik bir şey yok gibi.
Eksiğimiz yok. BYD'nin tüm modellerinde uyguladığı bir de şöyle bir durumumuz var.
Fazlası var. Beraber ödeyelim, para yetmiyor.
Vallahi ben de yetse,
Var mı sende nakit şeyler?
şimdi ben versem sen son veremeyeceksin.
Mantıklı. O zaman birbirimize hiç para vermeyelim biz. <laughs>
Bütün araçlarımızda olan telefondan araca ulaşabilme imkanımız.
Müthiş.
Yani evinizde başka ilde olsanız dahi telefonunuzdan aracınıza kumanda ederek aracın bütün fonksiyonlarını çalıştırarak kapılar kilitli bir vaziyette ısıtma, soğutma işlemleri, korna, sinyalizasyon, farlar, kapıyı açma, bütün işlemlerini tek telefondan yapabiliyorsun.
Harika. Olağanüstü bir araç. Hayran kalmamak mümkün değil. Bir sonraki aracımıza geçelim.
Tabii ki Seal Sedan modelimize bakalım. Bu aracımız da D segmentte olan bir araç.
Bu da aynı değil mi?
Aynen. Bu da Seal Sedan modeli. Hani o aracımız E segmentli, bu D segment.
D segment.
Yani D segmentte de şu anda iki seçeneğimizle sunabiliyoruz bu aracımız. Bir iki çeker modeli, bir de 4 çeker modeli var. 4 çeker modelimiz gene 0-100'ü 3.8 saniye olan 530 beygir gücünde, yani 640 Newton torka sahip 4 çeker bir araç.
4x2 olan versiyonumuz da var. Onlarda da şu anda 218 beygir gücünde.
218. Evet, gel bakalım.
Evet.
Ömer abi.
Artı olarak şu D SUV segmentinde sunduğumuz Seal U DM-i modelimiz.
Su. Evet.
Bu aracımızın özelliği nedir? Plug-in hibrit. Hani normal hibriti biliriz zaten. Toyota'dan aşinayız bazı konulara. 50-60 km sürati aşana kadarki durumlarda elektrik, sonrasında ortak modda çalışma. O Toyota'nın mesela teknolojisiydi. Bunda artı olarak bir de plug-in dediğimiz dışarıdan kabloyla şarj edilebilme özelliği ve süratten bağımsız olarak isterseniz tek tuşla ben sadece elektrikte gitmek istiyorum diyerek bu aracı elektrikte de kullanabiliyorsunuz. Elektrikteki bir şehir içi menzilimiz yaklaşık olarak 100 km civarında sadece elektrikle seyahat ettirebiliyor sizi.
Çok iyi.
İsterseniz hibrit moduna çektiğiniz zaman da hiç şarj etmeden sadece yakıtıyla 1080 km yol yapabiliyorsunuz.
Müthiş. Renk seçeneklerimiz var değil mi?
Var.
Bütün araçlarımızda da.
Tabii bütün araçlarımızda da mevcut. Mesela bunlarda bu lansman rengi olan titanyum grisidir.
Titanyum grisi.
Kum grisi, beyaz ve siyah tonları mevcuttur.
Bu muhteşem aracı almak istersek ödeyeceğimiz rakam abi bedava.
Evet.
Bakın burada herhangi bir reklam yapma peşinde değiliz. Ömer abinin bize para verdiği de yok zaten. Ama gerçekten şu gördüğünüz araç abi bu fiyata ikinci el araçlar var.
Evet. Evet. Yani o
2 milyon 2 milyon 358 bin.
evet.
Bana ne olur en son abi?
Hani sıraya girersiniz, rengini seçersiniz.
Bize de mi sıra abi?
Evet, maalesef öyle bir durumumuz mevcut.
Abi. Torpil de yok.
Torpilimiz yok ama hani renk konusunda yardımcı olalım size.
Anladım.
İstediğiniz rengi teslim etmeye çalışalım.
Ama fiyat gerçekten şaşırtıcı. Müthiş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu gördüğünüz araç sadece 2 milyon 358 bin TL.
Start tuşuna dokunalım. Hemen solda, altta, sol alt.
Sol alt.
Evet. Aracımız çalıştı. Aracımız showroom modunda.
Çalışıyor mu şu anda?
Zaten isteseniz de direksiyon, gaz, fren, vites hiçbiri kullanımda değil, pasif konumda.
Aa, müthiş. Olağanüstü. Tekrar buradan kapatıyoruz.
Çalışabilir. Elektrik az yakıyor abi.
Müthiş bir araç ve fiyat performansı muhteşem.
Evet.
2 milyon 358 bin. Harika. Diğer aracımıza bakalım mı?
Diğer aracımız C SUV segmentindeki Atto 3 modelimiz.
Bu D segment.
Bu D segment. Onun bir altında olan C SUV segmentteki Atto 3 modelimiz. Bu %100 elektrikli olan bir modelimizdir.
Evet.
%100 elektrikli olan modelimde karma menzil olarak biz söyleriz. 420 kilometre menzile sahiptir şehir içi. Normal karmasıyla beraber söyleriz biz bunu. Ama şehir içinde bu 565 kilometreye kadar yükseltilebiliyor.
Müthiş.
Ama araçlarımızda şu anda bu karma menzille İnsanlar seyahat edebiliyor mu? Ben de bir Atto kullanıcısıyım. Ben de çok rahat bir 400-450 kilometre çok rahat yapıyorum. En full donanımdır.
En full donanım ve artık günümüzde yakıt fiyatları da malum olduğu için bu tarz araçlar çok rağbet görüyor desek doğru söylemiş olur muyuz?
Gör. Aynen de öyle. Şöyle izah edeyim. Normalde LPG'li araçları biliriz.
Evet.
Şu andaki kilometreye yaktığı yakıtlar 3,5 TL civarında. Ama bir elektrikli araçta hele hele evinizde normal 220 prizden bile aracınızı şarj etme imkanına sahipsiniz. O kabloları size hediye ediyoruz.
Müthiş.
Şu anda evden yaptığınız şarjınızla 40 kuruşa falan geliyor aracın yakıtı.
Olağanüstü. Ve fiyat, hazırsanız şu gördüğünüz muhteşem araç bu fuarda 2.119.000 TL.
Ekstra nakit indirimi gene fuarda bu araca da uygulanabiliyor.
Ömer abi inan, yani inanırsın çünkü sen bu işin içindesin, uzmanısın. 2 milyona ikinci el araç bulmakta bile zorlanıyoruz.
Aynen. Aynen öyle. Ve C SUV segmentte normal piyasadaki diğer markalarla kıyasladığımız zaman yaklaşık olarak 1000 TL civarında biz fiyatımız daha aşağıda.
Abi son bir soru soracağım.
Estağfurullah.
Peki bu çok uygun fiyatlara, çok üst düzey donanımlara sahip, yüksek performanslı bu araçlardan bir tane aldık.
Evet. Evet.
Servis nasıl olacak?
Servisimiz gene Toyota, Elfa bünyesinde, BYD'nin de servisi ayrı olarak ama distribütörümüz Toyota ile aynı.
Toyota. Toyota ile aynı.
Türkiye distribütörümüz ALC'dir.
Muhteşem.
Yani ikisini beraber yürütüyor işlemleri ve şöyle bir şey de müşterilerimize de izleyicilerimize de bilgi olarak aktaralım. Manisa'da fabrikamız kuruluyor. Hükümetle imzaları falan almadı.
BYD fabrikası mı?
BYD kendi fabrikasını kuruyor. Nasıl Toyota'nın fabrikası varsa şimdi BYD de kendi fabrikasını kuruyor.
Anladım. Abi çok İnşallah.
İnşallah 2026 sonundan itibaren yerli bir araç.
Abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdiğin bilgiler bizim için çok kıymetli.
Estağfurullah.
Hayırlı işler, bol satışlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli izleyiciler, şimdi de Ford Çetinkaya standındayız. Çok güzel araçlarımız var burada da. Duygu Hanım bize yardımcı olacak. Duygu Hanım merhabalar.
Tabii, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Hayırlı olsun fuarımız.
Teşekkür ederiz hepimize.
Çok güzel bir rengi var ve çok güzel bir model.
Evet, enerji sarı, enerji sarı.
Bence bundan başlayalım.
Tabii, başlayalım.
Buyurun.
Puma aracımız normalde standart olarak öncesinde hibrit, benzin hibrit gelen bir aracımız vardı. Mayıs ayından sonra Türkiye'de satışa başladı. Elektrikli olarak geliyor. Bu da elektrikli aracımız. %100 elektrikli olarak geliyor.
%100 elektrik.
Tek bir donanımdan oluşuyor. Premium donanım seviyesinde geliyor.
Aracımız dediğim gibi tek donanım seviyesinde geliyor. Şehir içerisinde 354, özür dilerim, şehirler arası 354 kilometre, şehir içerisinde ise 494 kilometre bir menzil sunuyor.
Süper. Renk seçenekleri var mıdır bu muhteşem arabanın?
Tabii ki renk seçeneklerimiz var.
Şöyle bir bakalım.
Tabii. Okyanus mavi renk seçeneğimiz var. Açık siyah renk seçeneğimiz var.
Evet.
Kurşun gri renk seçeneğimiz var. Aracımızda kablosuz şarj ünitemiz, adaptif hız kontrol sistemimiz.
Harika bir araç.
Hemen şöyle şuradan göstereyim. Kör nokta uyarı sistemimiz, 360 derece kameramız var.
Muhteşem. Şimdi en güzel soruya geliyoruz Duygu Hanım. Bu aracı almak istiyoruz. Kaça alıyoruz bu aracı?
Aracımızın şu an satışa sunduğumuz açık siyah rengi de bir aracımız var bayilimizde. Onu da bayide sergiliyoruz. 1.825.000 lira gibi bir fiyatı var.
Fiyatsa gerçekten uygun. Piyasa şartlarını düşündüğümüz zaman çok uygun. Performansına göre fiyat performansı da oldukça tatmin edici.
25.000 lira.
1.825.000 lira. Duygu Hanım, bu araç da çok güzel.
Evet.
Biraz da bundan bahsedelim.
Bu da iki motor.
Aracı alalım.
H aracımız H araç. 2.0 motor. 254 PS, 380.
SUV model mi bu?
Evet, SUV D segmentinde SUV bir araç.
Tamam.
Dediğim gibi 380 tork şeklinde geliyor. Onun dışında iki donanımdan oluşuyor. Bu C paket. Aynı zamanda bir de titanyum donanım seviyesinde bir aracımız var. Arasında bazı teknik farklılıklar var ama motor verisi tamamen aynıdır.
Süper.
Bunda fiyatı 2024 model olarak, onu da altını çizmiş olalım.
2024. Tamam.
3.950.000 liraya en son satış fiyatımız. Evet, 4x4 bu arada.
3.950.000.
Onu da bilgisini.
4 sürekli 4x4 mü yoksa?
Evet, 4x4.
Tamam. Renk seçeneklerimiz var.
Renk seçeneklerimiz de oluyor ama şu an hani daha çok sadece satışa sunabildiğimiz bu var. O yüzden hani farklı bir renk seçeneği istemek doğru olmaz.
Anladım. Tamam. Çok güzel. Şöyle aracımızın içine de bir bakıyoruz.
Bu aracın içerisinde direkt bir Amerikan havası sezersiniz.
Evet.
Zaten Amerikan üretimi Kanada'dan geliyor.
Evet.
Kanada'da üretiliyor. Ekran, tasarım tamamen orada.
Çok iyi. Müthiş bir araba. Hayırlı satışlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Duygu Hanım.
Standındayız.
Değerli izleyiciler, çok sevdiğim dostlarımın olduğu ve çok kaliteli tabii ki araçların olduğu bir standtayız. Hyundai Kubilay Plaza standındayız. Değerli dostum, yüzyıllardır bu sektörde zaten Sertaç, yüzyıllardır bu sektörde.
Estağfurullah.
Buradan Bahadır Kubilay değerli dostuma da sevgi selamlarımı gönderiyorum. Biraz hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Biraz fuardan bahseder misin? İhtiyacımız var mıydı böyle fuarlara?
Zaten şöyle söyleyeyim, bu belediyenin yapmış olduğu ikinci bir fuar. Geçen sene de aynı tarih aralıklarında yine böyle bir fuar yaptık. Güzel de ilgi gördük. Bu sene de ikincisini yapalım dediler.
Çok da güzel. Büyülü bir dünya gibi. Çok güzel.
Aynen öyle ve katılımcı sayısı da marka bazlı bakarsak geçen seneye göre de artış var.
Artış var.
Diğer hangardan buraya geçildi. Daha büyük bir alandayız. Talepler de olmaya başladı. Bence güzel olacak diye düşünüyorum. Şehrin buna ihtiyacı vardı.
Bence de. Vardı.
İnsanlar ulaşamadığı şeylere gelip burada rahatlıkla ulaşıyorlar.
Ya bu kadar farklı aracı gezip bilgi almaya çalışsak birkaç ayımızı alır. Bir gün Hyundai'ye git, bir gün öbürüne git.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani muhteşem bir fuar. Buradan Elazığ Belediye Başkanımıza, Sayın Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ediyoruz.
Ön bilgi, aynen.
Ön bilgi
Biz de aynı şekilde. Ön bilgi olarak da dediğim gibi insanlar gezeceğine 3-4 günde alacağına burada bir ön hazırlığını yapacak.
tabii ki.
Ona göre elemeyle son kararını verip bu işi bitirecek.
Doğru. Şu araçtan başlayalım mı değerli dostum? Biraz bu aracı bize anlatır mısın?
Bu araç Hyundai'nin yeni ürettiği, yeni getirdiği Inster dediğimiz elektrikli bir araç.
Elektrikli araç.
Evet. Şehir içi kullanımında gayet başarılı. Park sorunu olmayan, donanım seviyesi gayet üstün.
Olmayan. Renk seçeneklerimiz var mı?
Renk seçeneklerimiz var. Bu lansman rengimiz bizim.
Lansman çok tatlı bir renk.
Menzilimiz de 360 kilometre şehir içinde yapabiliyoruz.
Çok iyi.
Tüm güvenlik donanımlarına sahip bir araç. Fiyat aralığımız da şu an 1600 bandında.
1600 bandında muhteşem bir elektrikli aracımız var değerli izleyiciler. Hyundai Kubilay Plaza standına gelip değerli dostum Sertaç'tan ki araba dediğiniz zaman bu piyasanın duayenlerinden değerli dostum.
Standına gelip inceleyebiliriz. Estağfurullah.
Evet, şu aracımıza da bakalım.
Teşekkür ederiz. Bu araç size hitap ediyor Zülfü Bey.
Bana hitap ediyor.
Evet.
Önce fiyatına bir bakayım. Yok. Evet. Biraz indirim yaparsan alırız bunu.
Tabii ki, tabii ki.
Ama muhteşem bir araç.
Tucson bizim yıllardır sattığımız yürüyen bir amiral gemi aracımız. Su sınıfında
Evet.
Her sene söz sahibi olan bir marka modelimiz.
Söz sahibi.
1.6 motor dizel 4x4 aracımız. Benzinli versiyonu ve hibrit versiyonu var. Şu an incelediğin araç sınıfının en üst seviyesinde. Koltuk ısıtmasından 360 kamerasına, hafızalı koltuğuna, anahtarsız giriş çalıştırma, kablosuz şarj, cam tavan özelliği, bunların hepsi mevcut aracımızda.
Müthiş. Müthiş.
Zülfü Bey'in de av merakı olduğu için
Evet, ben av, <laughs> değerli dostum biliyor, av merakımız var. Dağları, doğayı seviyoruz. Tam bana göre bir araç. Bunu birazcık sen indirim yapsan, birazcık da Bahadır Bey yapsa.
bence bedava alır gidersin diye düşünüyorum.
Niyetim o. Anladın değil mi?
Ben evet, şu an o aşamaya geldik.
<laughs> Müthiş, müthiş bir araç.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Var mı? Bize bir araç daha tanıtır mısın değerli dostum?
Kona modelimize bakalım.
Şöyle geçelim.
Buyurun.
Evet, bu da müthiş.
Kona'da elektrikli 400 kilometre menzili var. Bunun benzinli versiyonları da var. Elektrikli de yeni çıktı. 2 yıldan fazladır satıyoruz. Aslında 2020 yılından beri Kona'nın elektrikli satılıyor ama Türkiye pazarında elektrikli araç sayısı artmaya başlayınca markanızın biraz daha elektrikli araçta daha iyi olduğunu insanlar yeni yeni aramaya başladı.
Evet.
Ioniq 5 modelimiz var, Ioniq 6 modelimiz var. O modellerimiz yetişmediği için getiremedik. Onlarımızı da plazada müşterilerimize sunabiliriz. Bu aracımız da şu an 2 milyon 100 bandına geliyor fiyatı.
Bunun fiyatı ne değerli dostum? İki çeker.
İki çeker.
Çok iyi.
Bu araçta benzinli modelimiz de var.
Benzinli, elektrikli fiyat farkı ne kadar olur?
Yaklaşık 250 bin TL arasında bir fiyat farkı oynuyor.
Hangisi daha yukarıda? Elektrikli daha yukarıda.
Elektrikli daha yüksek. SUV sınıfında olan bir modelimiz.
Müthiş. Çok teşekkür ediyorum değerli dostum.
İyi ki varsın, hoş geldin, sefa geldin.
Sen de iyi ki varsın.
Teşekkür ediyoruz.